Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter ve Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, yeni bir kanal açtım. Bilen arkadaşlarım, takip edenler biliyorlar. Jüpiter'in Kızı kanalı açıldı. Orada burç açılımları yapıyoruz. Haftalık, bazen günlük yetiştirebilirsem tabii ki. Aylık açılımlar, bazen 2 haftalık açılımlar olmak üzere burç açılımlarını artık Jüpiter'in Kızı kanalımda siyah bir göz profil fotoğrafı olan benim kanalım. Oradan desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Diğer taraftan bu kanalımda da ruh eşi açılımları, eril dişil açılımları, aklımdaki kişi ne yapıyor, nelerle uğraşıyor vesaire bu tarz açılımlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Her iki kanalım için de desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone olur ve zil butonunu açarsanız hem desteklemiş olursunuz hem de benim video paylaştığımda haberdar olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün ruh eşi açılımı yapacağız. Kolektifte bulunan ruh eşi, ikiz alev olduğunu düşünen, hisseden ve şu an ayrı ya da beraber hiç fark etmez, ruh eşi birlikteliği yaşayan tüm kolektifteki enerjiler için genel bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Umarım hepiniz için hayırlı olur ve hayırlı dualarınızın kabul olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Öncelikle enerji kehanetleri kartlarından ilişkinin ruh eşi bağlantısında olan sevgili kolektif enerjideki arkadaşlarımın ilişkilerinin enerjileriyle alakalı kart seçelim. Bakalım son haliyle ruh eşi bağlantısında olan arkadaşlarımın enerjileri nasıl? Şöyle. Dönüşüm kartlarımızdan alacağız. Bakalım dönüşüm tarotu bize ne söyleyecek? Osho'nun dönüşüm tarotu. Sevgili ruh eşi ikiz alev birlikteliğinde olan arkadaşlarım. Nasıl bir dönüşüm olabilir ilişkiyle alakalı? Klasik tarot kartlarımızdan alacağız.
Arkadaşlar bunların hepsi tabii ki genel açılımlar. Özel açılımlar için, kişisel bakımlar için telefon numaram ve Instagram adresim iki tane kanalımla beraber açıklamalar kısmında bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçerek özel açılım isteyebilirsiniz. Evet. Laro'dan alalım. Kolektifte bulunan ruh eşi, ikiz alev bağlantısı yaşayan arkadaşlarım için bakalım neler oluyor. Evet. İkilem karşıtlıktan alalım. Ve son olarak da Katina'dan alalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Başlayalım biiznillah. Önce enerjileri bir açalım. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, romantizm kapısı ve dördüncü çakra dedi. Dönüşümde bütünlük, eşsizlik, aptal yürek dedi. Evet, güzel. Güzel. Kupa yedilisi, mahkeme, tılsım şövalyesi ve evet, kılıç dokuzlusu, dua, anahtar, mesaj. Okey. Kalkan ve el geldi buraya. Aa, Tattaret ve Urmiye geldi. Evet, Tattaret enerjisinde ve Urmiye enerjisinde olan dişil enerjilerin ruh eşi açılımı olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Kendinizi Tattaret ya da Urmiye olarak hissediyor iseniz. Yani şimdi bu ne demek? Şimdi Tattaret nedir bakalım. Şöyle söyleyelim hemen. Kadın karakterlerimizde zaten bunları bilen arkadaşlarımız var ama bilmeyenler de var. Bu kolektif enerjide bu iki enerjinin, iki dişil enerjinin açılımı olabilir. Ya da eril enerjinin hayatında böyle dişiller olabilir. Bu ruh eşi açılımında. Bu kolektif enerji açılımı olduğu için tabii ki %100 size uymak zorunda değil arkadaşlar. Ama bu iki karakterin daha çok etkilendiğini, daha çok bu açılımdan etki alacağını söyleyebilirim. Tattaret için söyleyelim. Güzel bir kadındır. Biraz melankoliktir. Biraz korkulacak da bir kadındır. Yani ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Sürekli böyle dertlenir, ah vah eder, işte biraz mızmızlanır. İçinde kötülük barındırabilir. Yani şöyle söyleyeceğim. Eğer uzun süre evlenmemişse mutsuzluktan canına bile kıyabilir. Yani evlenmeyi gerçekten çok isteyen bir dişil enerjidir. Ama eğer çok severse, çok sevilirse, köle gibi bir eşe ya da bir iyi bir anneye dönüşebilir. Dediğim gibi bu Tattaret'in enerjisi bu şekilde. Belki de yani bu karakterde olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şu dönemde bu enerjide olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Urmia karakterimiz şöyle. Bakışları biraz soğuk bir kadındır. Kumral bir kadındır. Eğer kalbine taht kurmaya başarabilirseniz o zaman o tutkunun esiri olan bir kadındır. Her ne olursa olsun azmettiği her şeyi başarır, hırslıdır. Ne yaparsa en iyisini yapmak ister. Eğer bir sevgiliniz varsa bu enerjide, bu eril dişil fark etmiyor şu an için. Gerçekten de sadık bir eştir. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar da bu kişilerin enerjileriyle. Bu eğer burada karakter çıkmamış olsaydı beraberinde yorumlayacaktım ama karakterler çıktığı için onları bu şekilde alacağım arkadaşlar. Muhtemelen bu enerjide, bakın karakter demiyorum. Bunlar karakter evet ama siz bu karakterde olmak zorunda değilsiniz. Bu enerjide olabilirsiniz şu an için. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bir kere kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı dediği için ne yapıyoruz? Burada zaten anlamamız gereken çok net bir şey var. Kendinizi iyileştirmek, şifalandırmak, belki ilişkinizi şifalandırmak istiyor olabilirsiniz. Daha çok kişisellikten bahseder. Beni izleyen hangi enerji ise ruh eşi bağlantısında olduğuna inandığınız taraflardan biri ya da siz, beni dinleyen arkadaşım, Kişisel olarak içinizde bir şifaya ihtiyacınız olduğunun farkındasınız. İlişkiden hariç bir durumda. Ve o zaman mutluluğun, huzurun size geleceğini fark edecek olabilirsiniz. Dolayısıyla kendinizi eğer şifalandırırsanız zaten bu ilişkide de her şeyin düzeleceğini fark edeceksiniz. Zaten ikinci kartımız net. Romantizm kapısı ve 33 ile geldi. Ruh eşi bağlantısı arkadaşlar. Aşkla ilgili yeni başlangıçlardan bahseder. Eğer ilişkiniz, ruh eşi bağlantınızda şu an bir kopukluk varsa, bir ayrılık söz konusuysa, o durumda yeni bir başlangıç da olabilir, yeni bir ruh eşini de hayatınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Diğer taraftan dördüncü çakra kartımız var. Baş melek Rafael'le. Şimdi buradaki dördüncü çakra şunu söylüyor arkadaşlar. Sevgi, merhamet ve kendini kabullenme kartıdır dördüncü kart, dördüncü çakra. Şunu söyleyeceğim. Hem başkalarıyla hem de kendinizle bir sevgi alışverişinden bahseder. Yani kalp merkezine gelen ışığın karşı konulmaz bir güzellikle paylaşılacağından bahseder. Yani siz artık o kadar bir şeylerin farkındasınız ki ilişkinizle alakalı öncelikle kendinizi şifalandırmak istiyorsunuz ve o mutluluk kapısından geçmek için bunun olması gerektiğini biliyorsunuz. Romantizm kapısı zaten ana durumda çıktı şu an. Yani bu bağlantıda olmanız zaten onaylanmış oluyor burada 33 kartıyla. Romantizm kapısı zaten sizin için açık her iki taraf için de. Diğer taraftan da dediğim gibi yine kendinizi şifalandırmak, çevrenizi şifalandırmak ve huzuru bulmak adına güzel enerjilerde olduğunuzu söyleyebilirim. Beni dinleyen arkadaşlarımın hayatındaki ruh eşleri de aynı enerjide, aynı frekansta, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, zaten bakın dönüşüm tarotu da bunu söylüyor. Mutluluk kapısı burada hemen altına ne geldi? Bütünlük geldi. Yani bir türlü belki düzeltemediğiniz, belki eksik gördüğünüz, belki bugüne kadar hep gitgeller yaşanmış olan ilişkiyle alakalı bir bütünlük yakalanacağını söylüyor dönüşüm kartı. Bu yaşanması muhtemel olan enerjiniz sizin bu ilişkide bir kere bu ilişkinin bir kere yükselmesine sebep olacak. Bütünlük enerjisine geçeceksiniz. Aynı zamanda bu dönüşüm sizin kendinizin de farkında olmanızı sağlayacak arkadaşlar. Kendinizin eşsiz olduğunu, değerli olduğunu, ne kadar kendinize daha çok kıymet vermeniz gerektiğinin farkında olacağınız bir durumdan bahsediyor.
Aptal yürek zaten biraz önce de söylediğim gibi bir şeylerin yeni başlangıçların olduğundan bahsediyor zaten romantizm kapısıyla beraber. Dönüşüm olarak zaten bu duruma açık olduğunuzu söyleyebilirim ilişki babında da. Yani her iki tarafında bu bağlantının farkında olduğunu, tarafların her ikisinin de bunu bildiğini ve bunun içinde bir bütünlük enerjisini, hatta ilişkinin ne kadar eşsiz bir durumda olduğunu fark etme durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Şimdi son zamanlardaki enerjilerde şöyle bir durum olabilir ya da bu zamana kadar ilişkinin içinde hayal kırıklıkları yaşanmış olabilir. Yalanlar söylenmiş olabilir. Taraflardan biri ya da her ikisi de güven duygusunu kaybetmiş olabilir. Gerçekten aranızda bir mahkeme söz konusu olabilir. Eğer böyle bir mahkemeniz yoksa tarafların kendi adlarına da bir mahkemeleri olabilir. İlişkiyi etkileyen bir mahkemeden bahsediyorum. Yani bu eğer işle alakalı, parayla alakalı bir duruşma, bir mahkeme ise bu sizin ilişkinizi de etkiliyor demektir. Her ikinizin aranızdaki bir mahkeme ise, bir boşanma davası ise mesela ruh eşinizle boşanıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durumdaysa yine ilişkinin olumsuz etkilendiğini ve aradaki güvenin sarsıldığını, bazen dönem dönemde uykusuz geceler geçirdiğinizi, acı çektiğinizi söyleyebilirim. Eğer evli değilseniz, eğer işle alakalı bir durum değilse kişilerin belki sizin, belki ruh eşinizin hayatında olan bir mahkemeden kaynaklı hayal kırıklıkları, yalan dolan, belki size söylenmemiş sözler ya da verilmiş ama sözler, <laughs> konuşamadım, verilmiş ama tutulmamış sözler söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi zaten sizin şöyle bir durumunuz var. Siz sürekli duada kalıyor olabilirsiniz. Bu ilişki için her iki tarafta, ruh eşi bağlantısında olan her iki tarafta, fark eden ruh eşleri için söylüyorum bunu. Her iki tarafta bu konuda duada kalıyor olabilir. Dua ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir kere dua her şeyin anahtarı. Her kapının açılmasını sağlar. Zaten burada bir mutluluk kapısı vardı bizim için. Romantizm kapısı vardı. Bize bu kapıların açılmasının belki de bir şeylerin düzene girmesinin vesilesi olacak dua. Buradaki Laro Tarot'un söyledikleri zaten bize bir takım mesajlar verir. Duanın bazı kapıları açacağını söylüyor ki burada anahtar kartımız geldi. Diğer taraftan mesaj. Zaten Duada kaldığınız sürece siz ilahiden alacağınız mesajlarla, ruh eşi bağlantılarında arkadaşlar şöyle bir şey de vardır. İlahiden mesajlar alırsınız. Belki rüyanızda görürsünüz. Belki gün içinde gördüğünüz rakamlar, sizin gözünüze çarpan sürekli üst üste gelen objeler. Bunların her biri birer mesaj niteliğindedir. Eğer bunları doğru anlayabilirseniz duada kalıp bir takım istek kapılarınızı araladıktan sonra zaten o mesajlar size gelecektir der. Ruh eşi bağlantısında olan sevgili dostlarım, sevgili gönül dostlarım arkadaşlar, buradaki mesaj konusu o kişiden gelen ya da gelecek mesajla söz konusu olabilir. Eğer meditasyon yapıyorsanız, ritüeller yapıyorsanız, dualar ediyorsanız bunlara lütfen devam edin. Çünkü şu anki ruh eşi bağlantısında olan, kolektifte bulunan arkadaşlarımın buna gerçekten çok ihtiyacı olacak diyor kartlar. Evet, zaten bakın kalkan kartı geldi. Dileğin gerçekleşmesi. Şimdi daha ne desin yani? Dileğiniz gerçekleşecek, gerçek olacak. Ve buradaki el kartı bu elin, yani ilahiden gelen elin size dokunacağını, ilişkinize dokunacağını söylüyor. Ve bir şeylerin düzelmesi artık sizin elinizde arkadaşlar. Buradaki mahkemeler, güvensizlikler, uykusuz geceler, belki hayal kırıklığına uğradım, ben ne yapacağım, bunun içinden nasıl çıkacağım dediğiniz noktada dualarla ve meditasyonlarla belki artık nasıl yapıyorsanız ilahiyle iletişimdeyseniz buradan bu şekilde kurtulacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi Rumi bakalım sizlere nasıl mesajlar vermiş ya da verecek sevgili ruh eşleri için. Evet arkadaşlar, şöyle. Dinarların üçlüsü ve asılmış adam geldi. Dinarların üçlüsü, Allah bilginin kapısını arıya açar, o da baldan evini yapar. Şimdi ne dedik? Bunu da söyleyeceğim. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Arkadaşlar her ikisi de o kadar güzel iki mesaj verdi ki aslında şuradaki mevzuyu tekrar açmış oldu bana. Allah bilginin kapısını arıya açar. O da baldan evini yapar. Bakın burada bir arı var. Yani siz duayla kapı, bakın burada bir kapı, burada bir anahtar. Burada iki tane kapımız var. Aslında birbirine çok rezone geldi. Siz duada kalmaya devam edin dedi Rumi size. Diğer taraftan da bu çektiğiniz cefa yarın öbür gün siz süreceğiniz sefayı size getirecek.
Çünkü cefa hazinedir. Bir yüzü merhamettir diyor arkadaşlar. Mutlaka ki bugüne kadar çektiğiniz cefaların karşılığını, mükafatını alacaksınız. Şu an size kötü gelebilir ama sevgili ruh eşleri, ikiz alev olan arkadaşlarım, ilişkiniz şifalanacak. Bazı konularda değiştirmeniz gereken, belki kendinizle alakalı huzurlu olmak istediğiniz durumlar varsa bunlar düzeldikten sonra ilişki zaten düzelmeye mahkum. Arada olması gereken şeyler, belki duruşmalar, belki mahkemeler ya da geçmiş yaşanmışlıklar, bunların hepsinin üstesinden gelebilecek kadar güçlü bir ruh eşi ikiz alev bağlantınız var arkadaşlar. Bakalım bir tane de meleklerden mesaj almak istiyorum. Ondan sonra açılımımızı sonlandıralım. Bakalım melekler sevgili ruh eşi ikiz alev bağlantısında olan, dual ruh da diyebiliriz, bağlantısında olan arkadaşlarımız için ne mesaj verecek sevgili melekler? İki tane almak istiyorum. Bakalım neler söylüyorlarmış sevgili meleklerim. Bağımlılıkları iyileştir. Arkadaşlar eğer bu ilişkide bir bağımlılık seziyorsanız kendi adınıza bunu şifalandırmanız gerekiyor. Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Baş melek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste diyor. Şimdi buradaki olay şu da olabilir arkadaşlar. Ruh eşi bağlantılarında bağımlılıklar yok mu? Tabii ki var. Belki karşınızdaki ruh eşi gördüğünüz insanın da bağımlılıkları olabilir başkalarına ya da başka maddelere ya da başka şeylere. Bununla alakalı bağımlılıkların iyileşmesi gerekiyor. Eğer kendinizle ya da karşınızdaki insanla birbirine, yani ruh eşleri birbirlerine karşı fazla bağımlılık hissediyorlarsa, bakın bağlılık demiyorum, bağımlılık hissediyorlarsa bu da ilişkiye zarar veriyor olabilir. Diğer yandan çekim yasası kartı geldi. Sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor diyor. Biraz önce de söyledim. Kendi içinizde de telafi etmek istediğiniz, huzura çevirmek istediğiniz şeyleri yapın arkadaşlar. Duada kalmaya devam edin ve zaten çekim yasasıyla siz iyiyi, doğruyu, güzeli kendinize çekmeye devam edeceksiniz. Bir zamanlar size iyi gelen şeyler bugün iyi gelmiyorsa daha iyisi geleceği içindir diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ruh eşi açılımımız bu kadardı. Aldım kabul ettim diyorum. Umarım bütünün hayrına olsun. Tüm hayırlı dualarınız kabul olsun arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hem bu kanalım için hem Jüpiter'in Kızı kanalım için. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Oradaki videolarımı da izleyin. Sizleri çok öpüyorum, seviyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.